Merhabalar, size bu önlük yelek anlatımını yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yelek oldu. Motif, sekiz tane motifle önlük süeter yaptık arkadaşlar. Elimizde olan renklerle çok güzel tamamladık bu örgümüzü. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Kızlar için kırmızı, beyaz ve pembe olarak çok güzel e, yelekler yapabilirsiniz. Erkekler için de mavi, lacivert ve beyaz olarak da yapabilirsiniz. Ya da böyle kıza erkeğe gidecek renkler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel e, ve yapımı çok basit. Bir günde yapabilirsiniz. E, şimdiden iyi seyirler diliyorum. E, kısaca anlatmaya çalışacağım. Örgümüze sihirli halka ile başlıyoruz arkadaşlar. İçine on iki tane ikili trabzan yapıyoruz. E, gri renkli tarafa geçtiğimizde de e, her trabzan üzerine çift batıyoruz. yirmi dört tane trabzan yapmış oluyoruz. Aralarda bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. E, üst, daha üst sırada üç zincirle geçiyoruz. E, boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyoruz ve arada iki zincir çekiyoruz. Krem rengi sıraya geçiyoruz ve köşeleri oluşturuyoruz arkadaşlar burada. Ee, her boşluğa üçer tane trabzan yapıyoruz. İki tane yaptıktan sonra tam köşeleri oluşturmaya başlıyoruz. Oralara da üç trabzan, iki zincir, üç trabzan şeklinde devam ediyoruz. Bir üst sırada da üç sıra trabzan ve köşeleri oluşturuyoruz. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan şeklinde ilerliyoruz arkadaşlar. Kiremit renginde de dört sıra trabzan ve köşeleri oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve sonra da birleştiriyoruz.
Aralarda birer zincirle karşılıklı birleştiriyoruz. Daha sonra omuz kısmını yapıyorum arkadaşlar. Omuz kısmını da ortayı ayarlayıp kenardan dört sıra ördüm. Daha sonra öbür tarafa da dört sıra ördüm. Arka kısmında da tekrar aynı şekilde yapıp birleştirdim. İkinci parçayı yaptıktan sonra da dördüncü sırasında birleştirme işlemini yaptım. Boyun kısmına gelip bir sıra komple trabzan yaptım. Daha sonra üzerine lastik kısmını ördüm. Lastik kısmını iki sıra ördüm arkadaşlar boyun kısmında. Daha sonra kenar kısımlarına e, trabzanların üzerine üç tane trabzan olarak ördüm ve aralara birer tane trabzan yaptım. E, siz de ipinizin kalınlığına göre bunu ayarlayabilirsiniz. E, fazla çekerseniz potluk olabilir. O yüzden ipinizin kalınlığına göre ayarlayın arkadaşlar. İstediğiniz renkte kenarlarını çekebilirsiniz. Daha sonra bu krem yaptığım yerlerin üzerine tekrar lastik örüp ben iki sıra ördüm. Daha fazla da örebilirsiniz. En son kenarlarına zincir çekerek bağladım. Önlük yeleğim bit, bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız ücretsiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.